Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in özel hayatından ve e, kendi özel evinden yeni fotoğraflarla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Demet Özdemir birbirinden güzel yepyeni e, kareleriyle, yepyeni fotoğraflarıyla e, herkesi büyüledi ve Demet Özdemir'den harika kareler e, sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Ve e, Demet Özdemir her zaman kendime yakışanı giymeyi seviyorum diyor ve muhteşem kareleriyle dikkatlerde kalıyor. Sizler için de en güzel karelerini sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın.